Sabahın altı buçuğu arkadaşlar. Şöyle size güzel bir ışıklar çekeyim. Şöyle caminin ışığı. Şu yeşil olan caminin ışığı. Sabah erken kalktım çocuklara kahvaltılık hazırlayayım diye. Hem de size şöyle bir sabah seher vaktini çekeyim dedim. Şöyle kahvaltılıkları hazırlıyorum. Hazırlayayım. Şöyle kendimde bir çay, pişi. Şu da çökeleğimiz arkadaşlar. Bak. Deri çökeleğimiz bu. Şöyle. Şöyle makarnam arkadaşlar. Makarnamı haşladım. Servis tabağıma alıp şöyle üzerine de yoğurt ekleyeceğim.
Şöyle yoğurt ekleyip üstüne de kıtırını ekleyeceğim. Bak kıpkırmızı. Sesleri de duyuyorsunuz arkadaşlar. Çıtır çıtır ediyor. Şöyle mis gibi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Şöyle yufka ekmek kavuruyorum arkadaşlar. Ekran şöyle titriyor. Onun için biraz durakladım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada hem sohbet edelim hem böyle yufka ekmeğimizi kavuruyorum. Mantı gibi ya da nasıl diyeyim. Biz burada ölemeç diyoruz. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Bir makarnayla ikisini yoğurttuk. Yani önce makarna koyacağım. Sonra üzerine yoğurt koyacağım. Bu gevrek ekmeğimizi, yani bu ekmek kıtır oluyor kavurduğumda, yağlı yağlı. Onu da üzerine ekleyeceğiz. Bilenler biliyor zaten. Bizim buralar hepsi, hepsi biliyor. Bilmeyenler için de tarif için değil arkadaşlar, öyle. Bugün akşam menümüzde bu olsun dedik. Gevrek yufka ekmeğimizi şöyle kavurup bunu kıpkırmızı kavuracağım arkadaşlar. Karanlık olduğu için görünmüyor. Bak şöyle kıpkırmızı kavuracağım. Şöyle şurada makarnam haşlanıyor arkadaşlar. Şöyle fişim de. Bu arada şarjım hiç dolmuyor. Hiç de telefonum şarjdan çıkmadığı gibi. Hala da peşinde şarj arkadaşlar. Şöyle makarnamı da karıştırayım. Şimdi şuraya geçip böyle kıpkırmızı olana kadar kavurayım. Çay koydum. Böyle isteyen böyle makarna, yoğurt üzerine koyup bu gevrek ekmekten de koyacaklar. Yiyecekler arkadaşlar. Bugünkü menümüz bu. Çalıştık geldik. Acele acele böyle bir menü hazırladık. Yemek var. Patlıcan güveç. Ondan sonra ama e, Kur'an'dan topalak yemeğimiz vardı arkadaşlar. Çocuklar fazla bir şey yemediği için ben de onları koymadım. Onlar da dolapta duruyor. Belki de yoyulup dökeceğiz onları. Dökmek için söylemiyorum ama ben kendim aç olmayınca çocuklar da zaten kimi dışarıda kimi burada. Şöyle Kıpkırmızı, çıtır çıtır kıpkırmızı bir gevrek. Böyle de yiyebilirsiniz arkadaşlar bunu. Şöyle üzerine yoğurt döktüğümüzde göstereceğim arkadaşlar size bunu. Biraz daha kavrulsun, altını kısayım. Bu arada ben makarnamı süzeyim.
Şu şu. Sonra da beni ayırsın mı? Sen de, sen defterini alırım bakayım. Ben, ben din kültürü yazacağım bunun yanına gideyim. Ama ben marul sevmiyorum.